Abdülkadir Geylani Hazretlerinin on bir adım duasını sizinle paylaşıyorum. Siz üzen bir musibete rast geldiğinizde, içiniz sıkıldığınızda, bir sıkıntınız olduğunda, altından kalkamadığınız bir sorun yaşadığınızda arkadaşlar, Allah tarafından def edilmesini arzu ettiğinizde, yatsı namazından sonra veya işte sabah namazından önce gece teheccüd vaktinde arkadaşlar iki rekat namaz kılıyorsunuz. Her rekatında bir Fatiha, on iki İhlas okuyorsunuz. Namazı kıldıktan sonra başınızı göğe doğru kaldırıp şöyle hafifçe kaldırıp on bir defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diye Peygamber Efendimiz'e selavat getiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra namazdan sonra ayağa kalkıyorsunuz. Irak, Irak tarafına, yani sağ tarafa, kıblenin sağ tarafına dönüyorsunuz. on bir adım atacağız burada. Şimdi bu adım atarken söyleyeceklerinizi e, not alın arkadaşlar. Birinci adım atıyorsunuz. Şimdi adım atarken namazı kıldınız, ayağa kalktınız, sağ tarafa döndünüz. Samimi bir şekilde. Sanki ona doğru gidiyormuş gibi. Ayağınız yalın ayak olacak, çorap olmayacak ayağınızda. Oraya doğru adım atarken ilk adımda Ya Şeyh Muhyiddin, birinci adım. İkinci adımda Ya Efendimiz Muhyiddin. Üçüncü adımda Ya Mevlana Muhyiddin. Dördüncü adımda Ey hizmete layık Muhyiddin. Beşinci adımda Ey Derviş Muhyiddin. Altıncı adımda Ey Hoca Muhyiddin. Yedinci adımda Ey Sultan Muhyiddin. Sekizinci adımda Ey Şah Muhyiddin. Dokuzuncu adımda Ey Gavs Muhyiddin. Onuncu adımda Ey Kutup Muhyiddin ve on birinci adımda Ey Efendiler Efendisi, Seyitler Seyidi Abdülkadir Muhyiddin diye çağırın. Ve orada durun on birinci adımda. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. İstediğiniz gibi dua da edebilirsiniz ama şöyle dua edin. Ey Allah'ın kulcuğu, Allah'ın kulu, benim imdadıma yetiş. Allah'ın izniyle bana yardımcı ol. Ey insanların ve cinlerin şeyhi, bana imdad eyle. İhtiyacımı yerine gelmesinde bana yardım elini uzat. Ve bunları söyledikten sonra üç defa şu duayı okursun. Allah'ım, bütün eşya senindir. Ve bütün eşya seninle vardır.
Yani bütün eşya senden gelmedir ve bütün eşya sana yönelip gelecektir. Sen bütün eşyaya hakimsin. Hepsi de senin yüksek kudretin altında bulunuyor. Sen küllün küllüsün. Ey merhamet edenlerin çok merhamet edeni. Senin merhametine bağlanıp dayanıyorum. Benim bu ihtiyacımı, bu sıkıntımı gider deyip orada bekleyin arkadaşlar. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin size himmetini bekleyin. Bunu Allah'ın izniyle hissedeceksiniz. Allah Abdülkadir Geylani Hazretlerinden ve sizlerden razı olsun. Bu ilmi bize ulaştıranlardan razı olsun. Sonunda bir Fatiha, üç kulvalla okuyun. Peygamber Efendimiz'e, Ehli Beytine ve Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ruhuna hediye edin ve bekleyin. Ve sonucu benimle lütfen paylaşın. Allah kabul etsin.